Merhaba çocuklar. Bugün sizlere algoritma örneklerinden bahsedeceğim. Öncesinde algoritmanın ne olduğunu da sizlere anlatmıştım. Algoritma neydi? Bir amaca ulaşmak için gittiğimiz yoldu. Adımlardan meydana geliyordu. Problem çözmek için de kullandığımız bir yoldu. Bugün size gerçekten normal ve önemli olan ama koronavirüs sebebiyle günümüzde daha çok önem kazanan ellerimizi doğru yıkama algoritmasından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki adımlarımız başla ile başlayıp bitir ile bitiyordu. Birinci adımımız tabii ki de başla. İkinci adımımız musluğu israf olmayacak şekilde aç. Üçüncü adımımız el ve bileklerini su ile ıslat. Dördüncü adım avuç içine yeteri kadar sabun al. Beşinci adım sabunu ellerinin bütün yüzeylerine dağıtacak şekilde iyice köpürt. Altıncı adım el sırtlarını diğer elinin avucu ile ov. Yedinci adım avuçlarını birleştirip parmak aralarını temizle. Sekizinci adım ellerini kenetleyip parmak uçlarını ov. Dokuzuncu adım baş parmaklarını diğer elinin avucunda ov. Onuncu adım ellerini bol su ile durula. On birinci adım ellerini temiz bir havlu veya kağıt havlu ile kurula. Ve son adımımız daha önce de söylediğim gibi bitir ile bitiyor. Ellerinizi yıkarsanız daha sağlıklı bir hayat geçirebilirsiniz. İyi günler dilerim.